Ahval'den herkese merhaba. Yeni bir ufuk turunda Profesör Baskın Oran'la birlikteyiz. Baskın, hoş geldin.
Selam Yavuz.
Şimdi bugün aslında temamız, ana konumuz bütün soruların üzerine böyle bir şekilde nasıl söyleyelim işaret fişeği gibi oraya soruları aydınlatan temel mesele Türkiye yönetilebilir mi, yönetilemez mi noktasında. Hangisi gibi bir soru var. Hepsinin üzerine böyle çöreklenmiş olan. Aslında şuradan başlayabiliriz. Türkiye'nin mevcut iktidarın altında yönetilemiyor oluşuna dair gitgide artan işaretler var gibi sanki. Ne diyorsun?
Şimdi efendim bu konuyu iki açıdan mütalaa etmek lazım ki ikisi de feci halde batak. Birincisi, ekonomik durum berbata gittikçe siyasi durum baskıya doğru gidiyor. Baskıya doğru gittikçe HDP zaten tek ciddi muhalefet yapan parti. CHP bile ciddi muhalefet yapacak bir duruma gelmeye başlıyor. En azından içindeki birkaç tane politikacının yüzü suyu hürmetine. Bu durumda meclisteki yazılı soru önergelerini cevaplandırmıyorlar ve gittikçe baskıyı artırıyorlar. Yani bu bir kısır döngü haline geldi baskının artırılması. İkincisi, gerçekten çok merak ediyorum. Kendileri de söylediklerine inanıyorlar mı? Çünkü hükümet yetkilileri öyle şeyler söylüyorlar ki sanki sanırsın Avustralya veya İsviçre'deyiz. Ekonomik ve siyasi bakımdan. Şimdi iki tane dedim ama aslında en az üç tane. Üçüncüsü, yahu bu devlet neresinden bakarsan bak 700 yıllık devlet. Ama öyle acemilikler yapılmaya başlandı ki daha önce bizim rastlamadığımız. Son bir ay içinde ben bunlardan 4 tane tespit ettim. İkisi, biri AYM ile ilgili, biri parlamento ile ilgili.
Bunlar bu şekilde nasıl götürecekler? Çünkü bu Fethullahçıları tasfiye ettikten sonra şu anda ikinci, üçüncü, belki de dördüncü ekipe çalışıyorlar gibi bir izlenim giriyor.
Dördüncü ekip derken dördüncü sınıf ya da beşinci sınıf ekip anlamında mı?
Yani bir futbol takımı C kadrosuyla Dünya Kupası'na nasıl girer?
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Bu açıdan neresinden dokun?
Yani aslında bir kifayetsizlik ve bir vasıfsızlık söz konusu demek istiyorsun.
Evet. Şimdi istiyorsan oradan bak. Bu vasıfsızlıktan başlayalım. Şimdi bak mesela HDP'li bir belediye meclisi üyesine bir başka KHK'linin kimlik numarasıyla ihraç ettiler. Yahu ihraç demek o adamın değil sadece ailenin de açlığa mahkum edilmesi demek. Çünkü özel teşebbüste iş veremiyor KHK ile atılan birine. Şeyimdeki, arşivimdeki ikinci örnek, efendime söyleyeyim, bulunduğu görevden Cumhurbaşkanı imzasıyla pardon, bulunmadığı görevden Cumhurbaşkanı imzasıyla alındı birisi.
Nasıl?
Yani adama görevde değil, fakat Cumhurbaşkanlığı adamı o görevde sanıyor ve görevden alıyor. Erdoğan'ın imzasıyla. Şimdi bunlar inanılacak şeyler değil ama
Tamam, yani Aziz Nesin hikayeleri gibi bunlar.
ya biliyorsun Aziz Nesin için yabancılar ne demiş? Türkiye'ye gelip de Türkiye'yi gördükten sonra. Biz demişler bu adamı çok büyük mizahçı sanıyorduk. Fakat bu sadece bir gözlemciden ibaretmiş. Gördüklerini yazıyor demiş. Üçüncü bir örnek. Hatta bak bu bulunmadığı görevden Cumhurbaşkanı imzasıyla alınanın adını da söyleyeyim. Fikret Büyüksoy.
Fikret Büyüksoy.
Üçüncü bir örnek. Türkiye Büyük Millet Meclisi yürürlükte olmayan kanunu kaldırdı. Yani o kanunun yürürlükte olmadığının farkında değil meclis. Bir dördüncüsü yargıya ait. Yargı Allah selamet versin. Anayasa Mahkemesi yürürlükten kaldırılmış bir kanun maddesini iptal etti.
Yani ne atanmışlarda, ne seçilmişlerde, ne de yani ayrı bir yerde durması gereken, ne de yargıda bir, yani daha doğrusu pusula bozulmuş vaziyette galiba hepsinde.
Ne de yargıda bir vasıf kaldı. Ya ne pusula var, ne motor var, ne bilmem ne var. Sadece araba gidiyor, direksiyon direksiyon da yok. Araba gidiyor insanların üzerine.
Yani böyle bir durum var. Bunları söylemekten çok hicap duyuyorum bu memleketin bir çocuğu olarak.
Evet.
Yani bu memleket yönetilemiyor. Hem kötü yönetiliyor hem de yönetilemiyor. Hangisini seçersen seç.
Yönetilemeyen ülke. Peki yargıda kalalım. Kavala, Osman Kavala'nın bu sefer de casus olarak yargılanmasına başlandı.
Yahu bu nasıl iştir?
İki tane nasıl görmek lazım? Çünkü ortada bir iddianame adı altında bir metin var. Yani yerden yere vuruluyor bu metin bilen Türkiye'de hukukçular tarafından ve dışarıdaki hukukçular ve insan hakları örgütleri tarafından. Fakat ısrarla hem dava iddianame üzerinden devam edecek gibi görünüyor ve alınan kararla Osman Kavala 3 yıl 2 aydır içeride. 18 Ekim 2017'de gözaltına alınalı beri ve tutukluluk hali devam edecek gibi görünüyor. En son 5.
AYM kararına rağmen.
Peki bunu nasıl açıklamak lazım? Niye devam ediyor tutukluluk hali? Yani bu bir ebediyen mahkum etme hali midir?
Şimdi Yavuz, bana cevabını bilmediğim veya bilemeyeceğim, daha da önemlisi anlayamayacağım şeyleri sorma. Bunlar anlaşılabilecek şeyler değil. Çünkü Aile Bakanı Zehra Selçuk kalkıyor. 2003'te 2,5 milyon aşırı yoksul vatandaşımız vardı. Şimdi sıfıra indi. AKP'li Şahin Tin kuru ekmek yiyorlarsa aç değiller diyor. Ertesi gün kendisinin yediği kebap, ısmarladığı kebabı belediyeye fatura ettiği ortaya çıkıyor. Ve çok daha ilginci bunun yayınlanmasına yasak geliyor. Bu kebap hikayesinin yazılması yasaklanıyor. Bütün bu baskıların tepe noktasındaki Erdoğan katıksız faşizm diyor muhalefetin şeyine. Diğer yandan işkencede öldürüldüğünü artık dünyadaki 8 milyar insanın bildiği İbrahim Kaypakkaya silüetini taşıyanlar mahkemeye veriliyor. İrfan Fidan bir gün çalışmadığı Yargıtay tarafından, Yargıtay kontenjanından en yüksek oyla Anayasa Mahkemesi'ne aday gösteriliyor.
107 oyla. Peki burada duralım. Bunu nasıl yorumlamak lazım? Çünkü bu diğer saydıkların gibi bir şey değil. Çünkü Türkiye'nin en yüksek mahkemesine bir savcı Yargıtay'a geliyor. Çok kısa bir süre Yargıtay üyeliği yaparken ofisine belki gidip gitmediği dahi belli değil. Birdenbire Anayasa Mahkemesi üyesi aday olduğunu ilan ediyor. Bazı adaylar çekiliyorlar ve kendisi en yüksek oyu o Yargıtay, yani 107 oyu veren Yargıtay üyelerinin, şimdi vasıf, kalibre, çap ne dersek diyelim bundan bahsediyoruz.
107 oyla, evet.
Bu bize aslında Yargıtay üyelerinin de aslında ne kadar kırılgan mı desek, bükülebilir mi desek olduğunu göstermiyor mu? Burada çok ciddi bir sorun yok mu?
Bu Yargıtay üyelerinin düğmeleri olmayan cübbelerini iliklediklerini gösteriyor. El pençe divan durduklarını gösteriyor. Yani bunu nasıl sağlayabiliyor bu rejim? Helal olsun. Çünkü Yargıtay üyelerinin güvenceleri var. Yani şeyi anlayabiliyorum. Bidayet Mahkemesi üyelerinin, yargıçlarının rejimin istediği gibi karar vermelerini anlıyorum. Çünkü HSY, Hakim ve Savcılar Kurulu, A'dan Z'ye Cumhurbaşkanı tarafından seçiliyor. Yani dolaylı veya doğrudan olarak. Bu olaydan sonra rejim inanılmaz etkili olan bir yöntem icat etti. HSY sulh ceza yargıçlıkları diye bir şey ihdas etti. Bu sulh ceza yargıçları veriyor bütün bu yayınlama yasaklarını, tutuklamaları, bilmem neleri. Ve bu icadın en önemli tarafı da şu: eskiden sulh ceza yargıçlıkları yoktu. Pardon, hakimliği denilen bir kavram yoktu.
Hı.
Sulh ceza hakimliği diye bir karar vardı. Makam vardı. Şunu söylemek istiyorum. Bu konuları fazla yakından izlemek zorunda değil herkes. Onun için şöyle bir açıklama getireyim buna. Eskiden bir sulh ceza yargıcının verdiği karar bir üst mahkeme olan asliye ceza mahkemelerinde ele alınıyordu. Şimdi sulh ceza hakimlikleri kavramı getirildikten sonra diyelim ki bir numaralı sulh ceza hakimliğinin kararı 2 numaralı sulh ceza hakimliğine veya 3 numaralı sulh ceza hakimliğine götürülüyor. Ve bunların hepsi de Cumhurbaşkanı'nın tek tek seçtiği Hakim ve Savcılar Kurulu'nun atadığı insanlar.
Yani yargıyı tamamen kontrol altına almış vaziyetteler. Ört ki ölem denir buna Türkçe'de.
İşte en son İrfan Fidan hadisesiyle herhalde Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçilecek gibi görünüyor. Çünkü en yüksek oyu da aldı. Cumhurbaşkanı zaten seçiyor. Zaten çok bıçak sırtı dengeler üzerinde ilerleyen bir mahkemeydi. Oradaki hakimlerin dengesi bakımından. Çünkü aralarında Ahmet Necdet Sezer'in seçtiği bir üye var yanlış hatırlamıyorsam. Abdullah Gül döneminde oraya seçilenler var. Şimdi artan ölçüde Erdoğan tarafından, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından atanan üyeler söz konusu.
Şimdi artık bıçaksın.
Zaten İrfan Fidan'ın atanması öncesinde de eğilim giderek daha fazla siyasi iktidarın yanındaydı. Mahkeme çok zorlanıyordu. Şimdi açık bir şekilde artık terazinin kefesi Erdoğan Bahçeli iktidarının lehine ya da o tarafa doğru görünüyor. Bu da tabii çok ciddi bir şekilde o hukuk reformu falan denirken dengelerin ne tarafa doğru savrulduğunu bize yeterince anlatıyor herhalde.
Şimdi bak bir de aklıma geldi. Bütün bunları sayarken biz hep Türkiye'de baskı altında olan ama sokağa çıkma saatlerinde sokağa çıkabilen, evinden sokağa çıkabilen insanlardan bahsediyoruz. Bir de cezaevindekileri düşünelim. Şimdi son olarak ne dendi? Bazı kadınlar ve erkekler iç çamaşırlarını da çıkartırılarak silah arıyorlar ya, çıplak aramaya tabi tutuluyor ve insan onurunu, özellikle kadınlar açısından insan onurunu, ya bak erkek kadınlar açısından dedim ama bu yanlış bu. Çünkü Türkiye'nin hala %70'i feodal düzenin etkisi altında. Feodal düzende erkeğin tenasül uzvunun başkası tarafından görülmesi o erkeği öldürür. Şimdi ben bir Egeli olarak, bir İzmirli olarak beni çıkarsalar ben cart diye indiririm. Gördünüz mü lan derim. Beğendiniz mi derim. Ama bir Siirtli, bir efendime söyleyeyim şeyi Diyarbakırlı'ya böyle bir muameleye tabi tutsalar, hele ya biliyorsun sıkı yönetim dönemlerinde silah varsa yerini göstersin diye Kürt köylerinde muhtarın tenasül uzvunun ucuna ip bağladılar ve karısının eline verip dolaştırdılar. Bunların içinde intihar ederler. Şimdi gelelim sadede. Bu çıplak olarak aramayı bir kadın millet, AKP'li kadın milletvekili reddetti. Sonra birisi çıktı ne dedi? Çıplak aramanın dedi kanıtını gösterin dedi.
Ve daha da ötesi şunu da hatırlatalım.
İşkencenin kanıtını gösterin dedi.
HDP milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, yani meclisin neredeyse tek başına insan hakları mücadelesi vermekte olan bir kişi.
Tek başına
Bu sözünü ettiğin AKP milletvekili hanım, neydi ismi? Özlem, ismi lazım değil.
ismini anma.
O terörize ediyor dedi. Yani seçilmiş bir milletvekilini bir insan hakları meselesini kanıtlar üzerine dile getirdiği, gündeme taşıdığı için meclisi terörize ediyor dedi. Bu aslında başörtüsü mücadelesi ile bir şekilde başörtüsü insan hakları mücadelesidir diye diye meclise gelmiş, mecliste başörtüsüyle oturan, tabii ki insan hakları mücadelesi idi pek çok bakımdan bu.
Vallahi ben o sırada mücadele verdim.
Evet.
Bir yargıcın başörtüsü örtmesi meselesinde hiç şey değil, doğru değil bence. Fakat Millet Meclisi bir devlet görevi değildir. Milletin temsilcisi de oraya başörtüsüyle girilebilir diye yırtındım.
Evet. Şimdi bu kişilerin bu söyleme doğru savrulmuş olması ve bunu hakikaten akıllara seza bir cüretle diyelim ya da kimileri küstahlık bile diyecektir, dile getirerek, yani böyle bir mesele yoktur demelerini nasıl açıklıyoruz? Bu kesim artık iyice devletleşti mi?
Hayır. Tamamen tam tersine, senin söylediğinin tam tersine devlet kavramıyla hiçbir ilgisi kalmadı bu kesimin. Bunlar devlet değil, aşiret dahi yönetmiyorlar. Çünkü aşiretin de yüzyıllardan süzülüp gelen kuralları vardır. Bu 700 yıllık devletin belli kuralları vardır.
Evet.
Yani olmazsa olmaz kurallardır bunlar. Dolayısıyla bu kuralların hiçbirini takmıyorlar bunlar. Neden takmıyorlar? Çünkü çok fena paniklediler. Keşke biz bunlar bir iki tane iyi iş yapıp bizim ya bak iyi yapmaya doğru gidiyorlar dememize sebep olsalar da aynen hani ilkokullarda çocuklar yaramazlık yaptığı zaman yaramazlık yapıyorsun, niçin devamlı yaramazlık yapıyorsun dediğin zaman çocuğun morali bozulur ve daha fazla yaramazlık yapar. Halbuki o çocuğa ah yavrum bak sen zaman zaman yaramazlık yapardın ama şimdi iyiye gitmeye başladın dediği zaman çocuğun morali düzelir ve iyiye doğru gitmeye başlar. Keşke bunlar da bir veya iki tane iyi örnek verseler de biz bunlara sen aslansın, sen aslansın desek.
Evet.
Yok kardeşim, devamlı. Ya bak benim ihtiyar teyzem vardı, daha öncesinde bunu konuştuk mu bilmiyorum. İhtiyar teyzem, ben küçükken yaramaz bir çocukmuşum. Derdi ki Ho dedikçe ziyana gidiyorsun oğlum der. Bunlar ho dedikçe ziyana gidiyor birader.
Diğer taraftan da tabii iki soru kaldı. Orada toparlayalım. Hakikaten pek çok sivil toplum kuruluşunu ne kadar kaldıysa artık Türkiye'de endişelendiren bir gelişme daha oldu. Onun da değerlendirmesini rica edeceğim senden. Cumhurbaşkanı'na mal varlıklarını dondurma yetkisi, aynı zamanda İçişleri Bakanı'na da herhangi bir şekilde bir yani tırnak içerisinde terör suçlamasıyla bir şekilde suçlanan kişilerin içinde yer aldığı dernekleri ya kayyım atama ya kontrol altına alma ya da işte o kapatma ya varacak kadar yetkiler tanındı. Ya da tanınmak isteniyor yasa tasarısıyla. Bu bize ne diyor gidişatla ilgili olarak?
Kardeşim en başta senden rica ettim. Cevabı olmayan, olamayacak, anlaşılamayacak şeyleri sorma ne olur. Şimdi senin bu bahsettiğin mal dondurma yetkisinin verilmesi Cumhurbaşkanı'na Birleşmiş Milletler'in <clears throat> nükleer silahlar konusunda yayınladığı bir bildiri vesilesiyle oldu. Bu bildiriyi fırsat bu bilip, nasıl bir fırsatsa bu bildirideki suçu işleyen kimselerle doğrudan veya dolaylı olarak ilişkili kimselerin mallarını dondurma yetkisi Sayın Cumhurbaşkanı'na veriliyor. Yahu bu rejimin farkındasın herhalde. İcat ettiği inanılmaz şeylerden bir tanesi de iltisak kelimesi. Bak ben daha önce konuşmuşuzdur. 1980 doğumlu bir babanın son çocuğuyum. Dolayısıyla epey Osmanlıca bilirim. Vallahi.
1880 demek istiyorsun.
Efendim?
1880 demek istiyorsun.
Kaç dedim?
1980 dedim.
Neyse bak. İrfanı olan anlar. Tamam. 1890. 1890. Bir gün vaktimiz olursa bu konuda bir konuşmamız oldu bir memurla, beni deli etti.
1890.
Onu anlatırım ama şimdi sırası değil. O iltisak kelimesini bilmiyordum. Bulaşma demekmiş. Bir biçimde bulaşma. Yani bu iltisak kelimesi biliyorsun KHK'leri atmakta kullanıldı. Şimdi de Birleşmiş Milletler'in nükleer silahlar vesilesiyle yayınladığı bir bildiriyi Cumhurbaşkanı'nın iltisaklı olarak yorumlayacağı kimselere uygulanarak bu kimselerin mal varlığının doldurulması hikayesi başımıza çıktı. La havle ve la kuvvete illa billah ve lehül azim birader. Bu nasıl iş ya?
Yani nasıl kalkacaklar bunların altından?
Evet.
Sultan Süleyman'a kalmadı bu dünya.
Evet.
Bütün bunlar not ediliyor.
Peki. Son
O dedikçe ziyana gidiyorlar.
yönetilemeyen Türkiye diyoruz yani özetle.
Yönetilemeyen Türkiye.
Öyle diyorsun. Peki.
Ve bundan sonra da yönetilmesi çok zordur.
Şimdi son soru. Bunu eski milletvekillerinden Haluk Özdalga soruyor haklı olarak. Aşı stratejisi. Yani tüm dünya, başta Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bir aşılama yarışına girdi adeta. Çünkü artık Pfizer olsun, Moderna olsun bütün aşılar artık sevk ediliyor hızla ve hemen Noel ardından 27-28 Aralık'ta pek çok ülkede bu. Şimdiden bazı yerlerde başladı zaten, İngiltere'de falan. Fakat öyle anlaşılıyor ki Türkiye'de hala sağı solu, önü arkası belli olmayan bir aşılama stratejisi var ya da yok. Yani belirsiz bir resim var orta yerde ve Haluk Özdalga Allah Türkiye'nin yardımcısı olsun diye bir yazı yazdı geçen hafta. Yani bununla ilgili olarak. Fakat benim sormak istediğim soru esas hep iktidar iktidar üzerinden gidiyoruz. Pek çok konuda dış politikada özellikle milliyetçilik yarışında olduğu bilinen ana muhalefet ve muhalefetin en azından bir aşı, bu aşı kargaşasıyla ilgili olarak bir şeyler söylemesi beklenir idi. Ses çıkmıyor. Neden ses çıkmıyor muhalefet?
Kardeşim muhalefet, Allah selamet versin milliyetçi. S-400 dediğin anda, Suriye'ye asker yollamak dediğin anda, Doğu Akdeniz sularında olmayan sermayemizle, olmayan teknolojimizle petrol veya doğal gaz aramak dediğin anda, Libya'ya asker göndermek dediğin anda bir anda dört parti birden iktidarın destekçisi oluyor.
Bir nevi hazır ola geçiyorlar diyorsun herhalde.
Evet, olmayan cübbelerinin olmayan düğmelerini ilikliyorlar. Ben muhalefeti HDP dışında kale almıyorum. Adından bile bahsetmiyorum. Dediğim gibi CHP'de birkaç tane isim var. Onların dışında, bir de hakkını yememek lazım, Deva Partisi. Şu sıralarda çok akıllıca bir tutum, çok dürüstçe, vatanseverce bir tutum izlemeye başladı.
Ona dikkat edelim. Fakat şimdi bu son soruna gelelim istersen. Neydi? İlaç hikayesi. Bütün ama bütün ülkeler kaç tane ilaç varsa Çin, Alman, Amerikan bilmem ne hepsine ön talepte bulundular ve tıkır tıkır gelmeye başladı ilaçlar. Ve yapılmaya başlandı. Hatta geçen gün bir Amerikalı hemşire heyecandan bayıldı. Kameraların önünde kendisine aşı yapılırken. Aşıdan değil, heyecandan bayıldı. O çok görülen bir şey yine hikayesi. Ya bu nereden geliyor biliyor musun? Merkez Bankası'nın özerkliğinin sıfırlanmasından geliyor. Şimdi bunu efendim, <laughs> şimdi bunu duyan seyirciler diyecekler ki bu adam fazla yaşlandı veyahut da fazla şey gidiyor.
Nasıl? Nasıl?
İktidara fazla ters gitmeye başladı. Yahu Merkez Bankası'nın özerkliğini kaldırdın mıydı? Döviz fiyatları fırlar. Döviz fiyatları fırlayınca Türkiye'nin ithal ettiği her şey gibi ithal ettiği ilaçların fiyatları fırlar. Oysa Türkiye yılda bir ayarlar şimdiye kadarki uygulamaya baktığımız zaman ilaç fiyatlarını, yani dövizle ilgili ilaç fiyatlarını. Şimdi bir yıl önce ayarlanmış fiyatlar çocuk oyuncağı haline geldi ve ilaç firmaları bu aşı hikayesi daha çıkmadan önce ilaç firmaları dedi ki kardeşim siz bir yıl öncesinin fiyatlarını uyguluyorsunuz. Biz zarar ediyoruz. Onun için ilaç fiyatlarını ayarlayın. Aksi halde biz size ilaç satmamaya başlayacağız dedi. Onun arkasından bu aşı şeyleri geldi ve ben öyle korkuyorum ki tekrar aynı noktadan milletin aklının tavana vurmasını sağlayayım bilmeyenlerin. Merkez Bankası'nın anayasadaki özerkliğinin, kanundaki özerkliğinin ihlal edilerek kaldırılması bugün bizim ilaç firmalarına para ödemememiz yüzünden aşının gelmemesine sebep oluyor olabilir.
Peki. Çizilen, yani görülen tablo, manzara ve gidişat hiç
Eğer, özür dilerim lafını kestim, eğer aşı gelirse o zaman el altından döviz fiyatlarını gündelik fiyatlara göre uyarlamayı mecburen kabul etmişler demektir.
Estağfurullah.
Göreceğiz gelişmeleri.
Göreceğiz.
Profesör Baskın Oran, çok teşekkürler. Bu geniş ve çok karanlık noktaları içeren ama manzara bu. Gerçekçi açıdan bakıldığında teşekkür ediyorum.
Vallahi Yavuz, son derece huzursuzum. Sen beni ara sıra arayıp bu sohbetleri yapıyorsun. Fakat ben her seferinde ama her seferinde dünyanın en karamsar şeylerini söylüyorum. Çünkü çok karamsar bir ülkedeyiz. Bir daha sefere Allah aşkına daha hoş bir konu konusunda arada
Açıcı. Peki.
benim suratım, şimdi suratımı şeyden, ekrandan görüyorum. Böyle bir suratla şey yapmak, mülakat vermek çok tatsız olur.
Peki. Yeni bir yıla da giriyoruz zaten yavaş yavaş. Belki farklı konulara da girerek havamızı da değiştirmekte arada sırada yarar var. Ama hal öyle ki ben gazeteci, sen akademisyen olarak doğru resmi görmek ve göstermekle de yükümlüyüz halka karşı bir tarafından da öyle.
Vallahi lazım. Ya bir iki tane iyi şey olsun. O bir iki şeyi övmeyen ne olsun? Şimdi sokak tabirlerini kullanmak istemiyorum. Ne olsun?
Evet. Peki. Tekrar görüşmek üzere.
Ama reform deyip garç diye kazık soktukları sürece benim suratımın böyle
Değişmesi mümkün değil.
berbat olması kaçınılmaz.
Peki. Herkese iyi günler diliyoruz. Profesör Baskın Oran'la birlikte. Hoşça kalın.